Başladık.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hiç senin Zeynep sesini ben duymuyorum ki.
Ay özür dilerim, biraz sesli davranmalıydım.
Biraz sesli.
Tamam. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz babamla beraber parka geldik. Ve burası biraz soğuk ama ben pek de üşümüyorum. İsterseniz size parkımızı şöyle bir gösterelim.
Hadi gel dur bakalım.
Korona nedeniyle böyle ip yaptılar ama biz genellikle elimizi yıkıyoruz eve gelince. Siz de unutmayın.
Burada birisi var Zeynep, o kim? Burada birisi var, o kim?
<laughs> O da benim kardeşim Emine. O da burada.
Hey. Anlat bakalım kardeşine. Gel.
Hı?
Gel. Gel Emirhan, kay gel.
İşte tanıştırayım sizi. Bu da benim kardeşim Emirhan. Emirhan, Emirhan'dan başka bir tane daha Emirhan var. Mesela Emir var. Böyle aynı adı. Ha işte.
Hmm. Şimdi burası bizim sitemizin parkı değil mi?
Evet. Neden acaba park kurdular?
Evet, burası gördüğünüz gibi arkadaşlar Zeynep Sude'nin ve Emirhan'ın oynadığı park. Şu an kimse yok. Sabah saatlerinde.
Hı hı.
Ama güneşli bir hava.
Ama size video çekelim diye biz buraya geldik.
Evet.
Birazdan eve gideceğiz. Videoyu kapattığımızda anda biraz oynayacağız, eve gideceğiz arkadaşlar. İşte böyle arkamız. Size göstereyim. Böyle.
Hmm.
İşte böyle arkadaşlar. Tam iki tane katı var. Şuranın da bir tane katı var. İşte görmüş olduğunuz gibi böyle bir parkımız var. Eğlenceli mi dersiniz arkadaşlar? Bakın şurada da. Şöyle. Tavuk herhalde bu tavuk. Şimdi,
Hmm.
şimdi bundan bir tane daha var ama değişik bu. Ama aynı kullanımda.
Dur kardeşine ben bir yardım edeyim. Gel.
Gel gel, ben seni tutuyorum, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs>
Elini kay hadi. Ben de geliyorum.
Hadi güneşe geçelim, orası daha sıcak.
Bakın bir de arkadaşlar. Bakın bir de böyle var. Bir böyle.
Hmm. Bir tane de tahterevallimiz var.
Evet. Ama diğeri böyle olmuş, kırılmış, diğeri sağlam değil. Ama şurada sıra sıra binebiliyoruz gerçi. Sıra sıra binebiliyoruz orada da. Ben bineyim baba.
Binede.
Sen de orada videomuzu çek.
Ama dur, çok oturma. Bu kadar otur tamam mı? Fazla kaldırma. Tut oğlum. Tut tut tut. Düşersin Emirhan. Yavaşça Zeynep, yavaşça in bir. Eli üşüdü herhalde.
Var.
Zeynep.
Hı.
Kızım aşağı ya. Dur. Oğlum düşersin. Zeynep durun bir. Sallama, sabit dur.
Tamam,
Heh.
arkadaşlar videomuz yarım kaldı. Çünkü Emre şu tahterevalliye binmek istediği için videomuz yarım kalmış.
Sitemizi de, de tanıtalım, hadi gel.
Hı hı.
Gezdirelim. Burada bizim bir tane de kedimiz vardı. Tarçın diye.
Hı hı. O tarçın da neredeyse bilemiyorum ki. Aa, o bizden kaçmıyor arkadaşlar. Çünkü o bir ev kedisi. Ama neden dışarı çıktığını da bilemiyorum. Nasıl dışarı çıktı?
Gelin elinize şey yapalım be. Elimizi yıkayalım şurada. Aa işte Emirhan bak yıkamaya çalışıyor. Zeynep aç sen kızım.
Hayatım. İşte bu da dezenfektanımız arkadaşlar.
Fıs fıs yap bakayım.
Şunu da dursun. Aç elini Emre.
Öbür eline de. Kendi eline de yap. Hadi gezmeye gidiyoruz Emirhan.
Hı?
Gezmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar da
Evet.
İlk önce sitemizin ee, oturma yerini gösterelim baba.
Tamam.
İşte bu tarafı.
Hmm, çardak.
Evet, çardak. Hı.
Bu ne?
Bu da bunda hangi meyve çıkacak ki ben bilemiyorum. Büyüdüğünce anlarım. Ya da böyle çıkacak ha?
Hmm, böyle çıkacak. Bu son hali.
Hmm, daha
Arkadaşlarım da görsün.
nasıldı ki bu kadar küçükken? Küçükken nasıl oluyor ki zaten? Hani küçükken nasıl küçülüyor? Anlamadım yani, büyüyor. Zaten küçük. Biraz biraz kafayı karıştırdım.
<laughs> Evet Emirhan. Sen ne yapıyorsun orada? Ne varmış orada Emirhan? Ne var orada? He. Kafan üşüdü mü? Şapka takalım mı? Şapka takalım mı? Dur onu tak bakalım. Dur şunu takalım.
Ama zaten
Evet. Şapkaları da taktık. Atkıları da taktık.
genelde bu Emirhan'ın arkadaşlar. Genelde bu Emirhan'ın dışarı şeyi var. Benim atkım da pembe, Emirhan'ınki de beyaz ama böyle şeyi yok böyle. Sadece sadece pembe o kadar. Bir de işte bir de parıldakları var ama sandığınız gibi değil, o kadar da parıldamıyor. Böyle böyle işte arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bir parıldağı var.
Hmm, burası da bizim çardağımız, oturma yerimiz.
Evet. Çardağımızın içini de göstereyim böyle. Bir de daha önce bir de daha önce böyle bir şey yoktu.
Hadi oturun bakayım.
Neden koymuşlar baba?
Bilmiyorum. Şey, komşular ne rahatsız olmasın diye herhalde.
Nasıl yani?
Ya arkada oturan komşular ne görmesinler diye.
E görürlerse ne olur?
Rahatsız olur belki. Hadi şimdilik o zaman bir hoşça kal diye arkadaşlara.
Hı. Hoşça kal arkadaşlar.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.